Iniesta. Messi kaçtı ceza sahasına.
Messi koş. Koş aslanım. Çalım atıyordu. Şut. Kaptırdı topu. Kemal. Oğlum bu Rubin Kazan ne acayip takımmış ya. Baksana oğlum ne biçim direniyorlar Barcelona'ya.
Ha.
Abicim yani bu Ruslar var bir harbiden çok acayip takılmış. Kök söktürdüler be. Neydi o 14 numara? Vladimir, Vladimir. Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin bu akşam golü var Vladimir'in.
Kesin. Ne diyorsun lan sen? Vladimir'in bu akşam golü var falan diye. Manyak mısın? Ne biçim cümle kuruyorsun?
Abim Kemal herif çok acayip oğlum. Birebir de bir felaket yani. Kesin çakacak bu akşam. Kesin.
Ben sana bir çakacağım vallahi direkte patlayacaksın ha. Kapat maçı be kapat. Sinirim bozuldu Vladimir'ler bilmem neler ya.
Allah Allah. Ne dedim oğlum şimdi? Herif top koşturuyor Barcelona'nın şeyine... Kapı çaldı Kemal.
E git sapı da orada aç hemen oradan hadi git.
Kapıyı açarım ben. Ta! Simge yenge merhaba, hoş geldin.
Minnoşcan ne yapıyorsun sen? Ay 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 ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiç. İşte öyle maça bakıyorduk. Barcelona şimdi oynayamıyor, gol atamıyor diye. Bu da bir sinir yaptı, anlamadım. Niye sinirleniyorsa artık.
Aa, sinirli sinirli bu, bak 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 bak. Alt dudak bükülmüş, kaşlar çatılmış, kötü kötü bakıyor. Hii, ah canım benim, ben şimdi senin sinirini alacağım, gevşeteceğim. Tut bakayım sen şunu. Tut sen. İyi enerji içeri, içeri. Kötü enerji dışarı. Ha, kötü enerjiyi at. İyi enerji içeri, içeri. İyi enerji içeri. Kötü enerji ha, dışarı. İyi enerji içeri.
Simge başımda manyak manyak hareketler yapma zaten gerginim Allah'ını seversen ne olur.
Aa, ben enerji şey diyordum sana.
İstemem enerji falan. Var bende yeterince enerji sağ ol. Eksik olma sağ ol.
İyi peki bir kahve için bari bir ikram olsun yani. Cazibe! Cazibe kızım! Kahve getir! Cazibe!
Simge yenge, Cazibe evde yok. Sevgilisiyle yemeğe çıktı.
Aa! Ne? Cazibe ile sevgilisi mi?
Dur şimdi asıl bomba geliyor. Bak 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 bak. Sevgilisi üstelik Rus iş adamıymış.
Aa! Ay oh my god! Oh dear, oh dear! Yemin et. Yemin et inanmam, yemin et.
Allah çarpsın.
Ay büyük yemin etti. Ay büyük yemin et. Cazibe ile Rus sevgilisi. Ay inanmıyorum. Ay Kemal. Cazibe diyor, Rus sevgilisi diyor. Ay ne diyorsun sen?
Bana ne hayatım cazibeden yok sevgilisinden.
Yani Allah Allah, Rus salatasını kendine sevgili olarak seçtiyse kendi bilir yani. Beni ilgilendirmez, bana ne cazibeden.
Aa merak ederim ben, merak ederim yani nasıl bir adammış. Ay Rus adamlar fena olmaz, hoş olur yani. Nasılmış boyu posu nasılmış, omuzları omuzları sen gördün mü, tanıştın mı, nasılmış?
Ha gördüm, Kızıl Meydan'da ben tanıştırdım. Ha nereden göreyim ya, görmedim, görmek de istemiyorum. Allah Allah, bana ne ya?
Ay ne meraksız adam bu ya. Aa bana bak, bana bak. Bunlar evleniyorlarmış. Rus Rus sarı sarı da çocukları oluyormuş. Düşünsene 4-5 tane. Allah! Allah! Cazibe ve sarı çocukları. Allah hem de Rus. Allah ya Rabbim ya.
<laughs> Şey gibi, matruşka gibi bebeğin 3 tanesini içeride 4 tanesini içeri. Maşuka bebeklerin böyle sen de şey yapıyorsun oraya açıyorsun. Ay.
Ben çok yorgunum, hadi size müsaade, hadi, hadi, hadi.
Aa aşkım bizi kovuyor musun?
Ne münasebet canım, ne kovması, Allah Allah. Uykum var diyorum ya, yorgunum yani, yatacağım yani.
İyi peki madem öyle. Ben kendi adıma söyleyeyim, ben kalkıyorum.
Şey, o zaman beni de giderken bir atı verirsin be yenge, ha?
Seni atarım ama arabadan aşağı atarım. <laughs>
<laughs> Sen ne kadar komikçi bir kadınsın sen yenge ya. Allah Allah.
Bak şimdi bak, komiyim. Niye? Çakralarım, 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 çakralarım açık. Hadi o zaman Kemocan, iyi akşamlar.
Hadi bakalım Kemalcan, iyi akşamlar. <laughs> Aa tiş tiş tiş. Kemal'im bak şimdi Cazibe geldiğinde bize de haber ver ha. Bak merak ederiz şimdi sevgilisiyle öpüştü mü, koklaştı mı, ne oldu yani? Önemli şeyler, meraklıyız yani.
Ne biçim insansın sen be? Ne dedikoduyu seviyor musun be? Çık git şuradan, git! Köpek!
Köpekler. <laughs> Unutunca tırsıyor insan köpekleri.
Şunlara bak be. Lan saat 11 oldu be. Karımız elin adamıyla otelde yemek yiyor. Biz burada hala bekliyoruz ya. İnek gibi bekliyoruz. Bu taksi... Bu taksi de değil. Önceki taksi de değildi zaten. Bu saat oldu. Nerede kaldı bu ya? Hayret bir şey ha. Zaten gelişi mahallenin başından belli olur. O topukları böyle çakkıdı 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 gelir buraya. Işıkları söndürdüğüm iyi oldu. Şimdi ışıklar yanık olsaydı onu merak ediyorum, böyle bekliyorum falan zannederdi. <laughs> Hemen havalara girerdi. Şımarır abi. Ben biliyorum malımı ya. Potansiyelini biliyorum. Şımarır yani. Ulan başına bir iş mi geldi acaba ya?
Salam. Şşş. Camdan gözlürsen ama ben taksiyi küçenin sonunda koymuşum. Topuklarımı da elime almışım. Seni meraklı Kemal Efendi seni.
Yatmadığını bilirim.
Hay, hay ödüm koptu. Tüh, uykumun ortasında nasıl da derin dalmışım. Sen mi geldin ya?
He, mənə heç nömrə gəlmə Kemal. Yatağa özünü necə attığını görebildim.
Ha tabii tabii gördün gördün. Neredesin kızım sen? Neredesin bu saate kadar ya?
Sen bu hesapları Sarı Kara Fatma'na soruş. Mənə ancak sevgilim aşkım Vladimir hesap soruşabilir.
Anladık anladık sevgilin aşkın Vladimir, tamam ikide bir söyleyip durma.
Hem bu kadar merak eylediysen zeng eyleseydi.
Sorun da orada zaten be güzelim, yani o kadar merak etmedim. Böyle ara ara aklıma geldin. Neyse hani sağ salim geldiysen git yat hadi, sen de dinlen. Ben de yatayım şurada yayıla yayıla. Zaten bu mevzular yani beni ilgilendirmeyen mevzular. Yani hiç, hiç umurumda değil. Yani tın tın anladın, tın yani. Hadi bakalım hadi. Hadi hop.
Yaxşı, tın efendi, gecen hayra kalsın.
Ha tın tın hadi bakalım tın tın. Vladimir'i var ya ağzını burnunu kıracağım ha.
Yahşi Cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.